Arkadaşlar selamun aleyküm. Yer Amasya Göynücek Şarklı Köyü. Gördüğünüz üzere soğanımızı söktük ama tarlada satamamaktayız. Türkiye'nin üretim kapasitesi 2,5 milyon ton soğan üretiyor. Yediği kapasite 2 milyon ton. 500 bin tonu biz kime satacağız? Bu sene muazzam bir ekim var. Bize ekim, üretin, üretin, üretin diye söylüyorlar. Üretiyoruz. Malımız tarlada yansın diye mi üretiyoruz? Arpaya bel bağladık. %5, %10 zamla kaldı. Soğana bel bağladık. 12 liradan 5 liraya düştü. Markette 15 lira olmuş. Ben 3 liraya satamıyorum. Gelin alan varsa ben satacağım. Biz Mısır'da ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Ben 26 yaşındayım. Bana bu çiftçiliği küstürmeyin. Sayın hükümetimiz, sayın bakanlarımız, Tarım Bakanımız ne yapıyor ben bilmiyorum o koltukta. Ben ondan daha iyi bakanlık yaparım. Gelmiş, ben öğretirim ona o sistemi, nasıl işlediğini de. Etimiz yok diyorlar. Hayvancılık sistemimiz zaten ölmüş. Tarımı da bu şekilde bitiriyorlar. Köyde zaten 2-3 tane genç olarak kalmışız. Bizden sonra herhangi bir nesil yok. Yine bizim köyde biz varız. Başka köylerde bizim gibi insanlar da kalmadı. Biz burada mağdur olduk. Sadece ben değil. Amasya'da 92 bin dönüm arazi soğan ekili ve tarlada şu an en az 50 bin dönümü yanmakta. Sökemedik. Sökemediğimiz gibi satacağı adam da bulamadık. Söktük. Kaldı tarlada.